Merhaba, merhaba. Her zamanki gibi giriyoruz. <laughs> Çatur Çutur Matematik kanalına hoş geldiniz. Evet, yine birlikteyiz. Bugün o meşhur konuya yeniden dönüyoruz. Tercih dönemi başladı. Neler olacak? Birlikte bakalım. Başlıyoruz. Tercih dönemi, yani şu anki içinde bulunduğunuz yaz tatilinizin kabusu. Ya yerleştirme garantili oynayacaksın ya da şansımı bir deneyim hocam modunda Rus ruleti tadında tercih yapacaksın. Şimdi soruyorum sana. elli K geldi, yani elli bin bandında bir puanın geldi. Ne yapacaksın? Oo, bu yıl sıralamalar şöyle oynar, ben yirmi beş otuz K'ya kadar her şeyi yazarım mı diyeceksin? Ya da garanti alıp yetmiş beş seksen K'ya kadar yazacak mısın? Kararsızlık candır, hayat kurtarır bazen ama tercih listesinde tamamen bir felaket yaratır. Şimdi Ö S Y M'nin tercih algoritmasından biraz bahsedelim. Yani dibine kadar bir girelim. Ö S Y M'nin tercih mantığı nasıl işliyor? Sıralama artı kontenjan artı tercih eşittir senin geleceğini belirliyor. Yani bu iş hadi şunu da buraya yazalım şeklinde olacak gibi değil. Başvurabileceğiniz kanalların en başında kim geliyor? YÖK Atlas. Buraya girdiğiniz zaman iki bin yirmi dört kontenjanlarına göre tercih sıralamasına bakabilirsiniz. Ama iki bin yirmi beş tercih kılavuzu halen çıkmadığı için çok dikkatli olmak gerekiyor. Onu direkt baz almak yanlış olur. Neden? Yeni açılan bölümler var. Bir de kapanan bölümler var. Bunlar şu an orada görünmüyor. Ama tercih kılavuzu geldiğinde bunları orada görmüş olacaksınız. Hocam bu neden önemli? Arz talep piyasası gibi. Şimdi yeni açılan bir bölüm çok tercih edilmez. Sen yazarsın, gelir. Ama bir sonraki yıl popüler olur. O yılki puanla bile giremeyebilirsin. Hani bunlar ince hesaplar, buna bakmak gerekiyor. Şimdi sizin için en önemli faktörlerden birine geldik. Şehir mi, bölüm mü? O meşhur soru. İyi okulda istemediğin bir bölümde okumak mı? Yoksa istediğin bölüm ama yaşayamayacağın bir şehirde bulunmak mı? Vallahi buna sen karar vereceksin. Kazandığın bölümü sevecek misin o şehirdeyken? Yoksa kazandığın bölümün içinde bulunduğun şehir seni mutsuzluk abidesi mi yapacak? Sıkıntı. Gerçek konuşalım. Bölümü kazandın. Tamam, gittin. Ama istediğin motivasyonda okuyamıyorsun. Şehir faktörü, bölümün içindeki sıkıntılar seni etkiledi. Hocam ben bir yıl daha hazırlanayım dedim. Geçmiş olsun. Kırık orta öğretim başarı puanı mağdurusun artık. E, kırık Ö B P'nin ne demek olduğunu biliyorsunuz. Yani orta öğretim başarı puanınızın laps diye yarısı gidecek. Şimdi sen bir sonraki yıl hazırlansan bile bu yıl işte altmış K ile yerleştin diyelim. Seni otuz K'ya çekeceğim diyordum. E, o Ortaöğretim başarı puanından yarısı gitti. Ne olacak? Ekstra, yani insanüstü bir çaba göstermen gerekiyor. O yüzden tercihlerinizi çok doğru yapmanız gerekiyor. Üniversite okurken bir de olayın şu gerçekliği var. Hani işin maddiyat kısmı, içinde bulunduğumuz şartlar zaten artık bizi çok etkiliyor. Hepiniz farkındasınızdır. Birileri seni zorluyor diye neresi olursa olsun gideyim moduna girme. Çünkü gittiğinde sene başında kahraman olursun, sene sonunda pişman. Ve bunu sadece sen yaşayacaksın. Geleceğini belirleyen bir sınav. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Y K S sürecinde sıkıştırılmış bir süreçte seni biz sınava soktuk. Sınav sonucun geldi. Sonra buradaki sonuçta bir üniversiteye gittin. Kazandın, bitirdin. kırk yılını belirleyecek. Allah daha uzun ömür versin. Peki istemeye istemeye okuyup bir de bitiremeden geri gelmek var. Bunları iyi hesaplamak gerekiyor. Hayat zor. Bölüm seçimi mi yapacaksın, hayat tarzı mı? Ne demek istedik? Tıp okuyorsun ama altı yıl boyunca grisin. Mühendislik, iş bulman artık zor. Psikoloji, herkes istiyor. Alanı dar. Hukuk, mezun olsan bile stajyer olarak çalışacağın yerde bile sıra bekliyorsun. Kararsızlık en büyük düşmanınız. Biraz da reel durumlardan bahsedelim. Şimdi ekranda göreceğiniz üzere dağılımlardan bahsedelim. Şimdi Y K S sayısal puanının dört yıllık sıralama trafiğine göre bakın bu yıl beş yüz elli puan alan elli yedi kişi var. Geçen yıl yüz altmış iki kişi var. Bakın beş yüz otuz, beş yüz on, dört yüz doksan diye devam ediyor. Nerede değişmeye başlıyor? dört yüz doksan, dört yüz yetmişte işler karışıyor. Orada bir bin beş yüz kişi atmış. Öbür tarafta bir dört bin kişi atmış. Daha sonra on iki bin kişiye sekiz bin kişi atmış. Böyle gitmeye başlıyor on bir bin. Demek ki burada bir sıkışma var. Hele aralık ilerledikçe sıkışmanın nasıl olduğunu görüyorsunuz. Öbür ekran gelsin. Eşit ağırlık. Bakın eşit ağırlıktaki dört yıllık sıralamalardaki dağılımlara bakarsak, hani dört yıllık sıralama dağılımına bakarsak, e, normalde beş yüz elli, beş yüz otuz, beş yüz on puan alanlar sıkıntısız ama yavaş yavaş geldikçe netler ne yapmış? Puanlar ve sıralamalar değişmeye başlamış. Doğru mu? Eşit ağırlık sayısala göre bir tık daha iyi gibi. Bir tık. Ama nereden sonra işler değişiyor? Yaklaşık dört yüz otuz puandan sonra işler karışmaya başlıyor. Sıkışmalar başlıyor. Hele üç yüz elli puandan sonra kabus gibi olaylar karışacak. Buna çok dikkat edeceğiz. dört yıllık e, sözel sıralama trafiğine bakacak olursak, gördüğünüz üzere sözelciler çatır çatır yapmışlar. Onlar için artık bölüm ve tercih sıralaması çok daha kolay gelecek. Şimdiden tebrikler onlar için. Şimdi bunun üstüne gelelim. iki bin yirmi dörtte Y K S'de sayısal puanlı öğrenci alan kısımlara bakalım. Bakın Hemşireliğin toplam kontenjanı on dokuz bin yüz elli üç, yani en çok tercih edilen. İşte tıp on dokuz bin yirmi, diş hekimliği dokuz bin sekiz yüz, bu şekilde devam ediyor. Tercih edilen kontenjanları da yazmışız. Şimdi burada neye bakacağız? En sağ tarafa geçtiğiniz zaman dikkat edin. Tıp yirmi dokuz K ile kapatmış. Diş hekimliği kırk altı K ile kapatmış. Uçak mühendisliği elli üç K ile, eczacılık altmış K'ya kadar çekmiş. İşte yapay zeka artık geleceğin popüler mesleği. Şu an yüz iki bine kadar gelmiş ki yani ben yükseleceğini düşünüyorum artık. Bu şekilde devam ediyor. Bunu niye söylüyoruz? Bu bizim geçen yıl kapanışlarımız. E sayısalda bir daralma olduğunu ve yığılma olduğunu düşünürsek ben bunların biraz daha böyle yukarıya doğru çıkacağını düşünüyorum. O yüzden tercihlerinizi yaparken çok dikkatli olacaksınız. Devam. Eşit ağırlıkta işte en çok tercih edilenler iki bin yirmi dört kontenjanlarına göre işletmenin on dört bin yedi yüz üç, psikolojinin on iki bin küsür, hukukta on dört bin, iktisat bu şekilde devam ediyor. Tamam. Bakalım psikoloji kaçla kapatmış? yüz yetmiş altı K, rehberlik yüz doksan dokuz K, çocuk gelişimi iki yüz on dokuz K, yönetim bilişimleri dört yüz kırk bir. Bu şekilde devam ediyor. Şimdi eşit ağırlıkta öyle çok ekstra büyük bir oynama olacağını beklemiyorum. Ama biraz da oynama olacağı aşikar. Devam ediyoruz. Sözel puanın kontenjanlarına bakalım. Tercih edilmeye baktığımız zaman işte ilahiyat dokuz bin iki yüz, özel eğitim öğretmenliği iki bin sekiz yüz, işte okul öncesi dört bin dört yüz doksan, bu şekilde devam etmiş. İşte özel öğretimin on bir K ile kapatmış, okul öncesi yirmi sekiz K ile kapatmış, Türkçe öğretmenliği altmış sekiz K, altmış sekiz K ile kapatmış. Yani bunlar geçen yılın, ben biraz daha rahat ve ılımlı seçim yapabileceğinizi düşünüyorum sıralamaları yaparken. Peki nerede kalmıştık? Devam. Şimdi toplam iki yüz dört üniversite var. Geçen yıl yerleştirilme adedi bir milyon öğrenci yerleştirildi. Yaklaşık bir milyon altı yüz bin başvuru vardı. altı yüz bin yerleşmedi. Bu yıl iki buçuk milyon civarı öğrenci sınava girdi. Yani bir dokuz yüz sınava giren lise öğrencisi vardı. Mezun yaklaşık altı yüz bindi. iki buçuk milyon öğrenci. E, kontenjanların ne ölçüde olduğunu kılavuz yayınlanınca göreceğiz. Oynamalar çok riskli şu an için. Kılavuz gelince herkesin listesi çatır çutur değişecek. Bunu göreceğiz. Şimdi siz otuz Temmuz'a kadar karalayın istediğiniz gibi. Ona bakın, buna bakın, değerlendirin. Daha çok değişir. Ama şöyle bir şey yapmayın. on bir Ağustos'ta bitecek, son güne falan bırakmayın. Maazallah kitlenir, bir şey olur, kalırsınız öyle. Son güne gelmeden işinizi mutlaka halletmiş olun. Gerçi tercih döneminde de zaten ekstra ilgileneceğiz. Hadi bakalım. Kendine şunu sor. Ben ne istiyorum? Başarı sıram ne? Ekonomik durumum neye el veriyor? Tercih tamamen kişisel bir seçimdir. Burada kimseyi dinlemeyin arkadaşlar. Bu hayatı siz yaşayacaksınız. İyisiyle kötüsüyle. Kimsenin senin yerine karar vermesine izin vermeyin. Ama senin hayallerin netse, Kılavuz bile yayınlandığında seni bu yoldan vazgeçiremez. Unutmayın, bazı bölümler her yerde okunur. Yani tıpı nerede okuduğun çok da önemli değil. Tabii yani Hacettepe'de, Cerrahpaşa'da, Çapa'da, Koç'ta okumadıysan geriye kalan her yerde aynıdır. Ama bazı bölümler doğru şehirlerde anlam kazanır ki bu da sizin oluşturacağınız network'tür. Şimdi git tercihlerini yap, üzerine oyna, karala, çiz, yer değiştir, bak, et. Ama ölü tercih moduna girme. Yani elli K gelmişken tutup da başa beş K'yı yazma. on K'yı yazma. Ha, yeni açılacak bir bölümdür. Ortalama bir üniversitedir. Boştur, şansını dene. O ayrı mevzu. Tabii yeni açılacak üniversitenin bölümünü de kılavuzda göreceksin. Bölüm mü seçiyorsun, şehir mi seçiyorsun? Soruların varsa yorumlara yaz, birlikte inceleyelim. Bir sonraki videoda tamamen bunları değerlendirelim, üzerine konuşalım. Tercih döneminde ayrıca yapmış olduğunuz seçimlerle birlikte bir canlı yayın yapacağız. Bunun da hazırlıklarımızı tamamlamak üzereyiz. İlk canlı yayın tecrübemizi tercih döneminde yapacağız. Sizin o tercihlerinizi alacağız, üzerine değerlendireceğiz, bölümlerin önceliğini, sonralığını konuşacağız. Bizim ilk tecrübemiz olacak. Sizlere faydalı olabilirsek umarım iyi olacak. Şimdiden görüşmek üzere. Çatır Çutur kanalının saykoları. Başarılar. Tercih hayat kurtarır. Çatır çutur. <laughs>